Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size iPhone cihazlarımızın zil sesini nasıl değiştireceğiz onu göstereceğim. Bunun için bize gerek olanlar saymamı gerek yok tabi. Bir adet Lightning Data kablosu, iPhone cihazı ve bir adet bilgisayar. iPhone cihazımızı Lightning Data kablosuyla e, P C'mize bağladıktan sonra iTunes'e giriyoruz. Parçalar kısmına istediğimiz şarkıyı atıyoruz. Ben Mi Nigena şarkısını kullanacağım. Daha sonra buraya attıktan sonra üzerine sağ tıklıyoruz. Bilgi ver diyoruz. Oradan seçeneklere tıkladıktan sonra şu şekilde bir kırk saniyelik alanını kullanacağım. Ben kırk üçüncü saniyede başlayacak. bir dakika yirminci saniyede şarkı duracak. kırk saniye olmak zorunda. Üstüne çıkarsanız e, Apple cihazınız desteklemez. Desteklemediği için zil sesini ayarlayamazsınız. Tamam diyoruz. Ondan sonra dosya kısmından dönüştüre geliyoruz. Buradan A C sürümünü yaratıyoruz. A C sürümü yaratıldı arkadaşlar. Şu anda bunu masa üstüne atıyoruz. Gördüğünüz üzere burada bir tanesi var. Size göstermek için tekrar yapacağım ben. Sağa tıklıyoruz. Yeniden adlandır kısmından M dört A kısmını M dört R olacak şekilde ayarladıktan sonra kaydediyoruz. Masa üstüne olduğu için tekrar yaptık. Ondan sonra ee, şuradan arkadaşlar ses tonları diyoruz. Buradan yaptığımız M dört R uzantılı kırk saniyelik parçayı buraya atıyoruz. Buradan iPhone cihazımıza tıklıyoruz. Ses tonları diyoruz. Tüm ses tonları diyoruz. Eş zamanla diyoruz arkadaşlar. Eş zamanlama başlatılıyor gördüğünüz üzere. Şu an arkadaşlar bitti diyoruz. iTunes'imizi alt ekrana alıyoruz. Şöyle de göstereyim, siz daha rahat görün. AirPlay yansıtmayı açtım. Gördüğünüz üzere iPhone'un bilgisayarın ekranına geldi. Ayarlar kısmına giriyoruz. Sesler diyoruz. Zil tonu diyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şarkı gördüğünüz üzere arkadaşlar şarkımız buraya gelmiştir ve çok rahat da güzel de çalıyor yani şu an. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Ee, abone olma, abone olun diye uyarmıyorum da zaten. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuzdur.
The super. Uh, you hear me? Mister Super.